Bugünkü konumuz Türkiye'nin sanayi devlerinden biri Borusan Boru. Önümüzde şirketin otuz Eylül iki bin yirmi beş tarihli dokuz aylık finansal raporları var.
Evet.
Şimdi ilk bakışta bir sürü rakam, karmaşık tablolar görüyoruz ama bu aslında bir dedektiflik hikayesi gibi.
Kesinlikle öyle. Görevimiz de bu rakamların arasındaki ipuçlarını birleştirmek ve büyük bir gizemi çözmek. Bu şirket iki bin yirmi dört sonunda kaydettiği yüz milyonlarca liralık zarardan sadece dokuz ay içinde nasıl oldu da bir nokta beş milyar liralık devasa bir kâra geçti? Bu bir mucize mi yoksa e, çok ustaca bir stratejinin sonucu mu? Harika bir başlangıç noktası.
Gelin bu finansal raporları birer kanıt dosyası gibi inceleyelim ve bu geri dönüşün sırrını birlikte ortaya çıkaralım.
Bu yaklaşım çok doğru çünkü bu belgeler tam olarak bu işe yarıyor. Yani şirketin bir nevi finansal röntgenini çekiyoruz ve hikayenin bütününü görmeye çalışıyoruz.
Evet.
Bu soruşturmada da üç temel aracımız olacak. Birincisi finansal durum tablosu yani bilanço.
Şirketin anlık fotoğrafı.
Aynen öyle. otuz Eylül'de neyi vardı, ne kadar borcu vardı bunu görüyoruz. İkincisi kar veya zarar tablosu. Bu da bize dokuz aylık performans filmini gösterecek.
Ne kadar sattı, ne kazandı?
Tam olarak o. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi nakit akış tablosu. Bu da paranın izini sürdüğümüz yer olacak. Kasaya gerçekten ne girdi, ne çıktı. Bu üçünü birleştirdiğimizde o zarardan kâra geçişin arkasındaki nasıl ve neden sorularının cevaplarını bulmuş olacağız.
Peki, o zaman soruşturmaya ilk kanıtla, yani bilançonun bize anlattığı o büyük resimle başlayalım. Dosyayı açar açmaz benim gözüme çarpan ilk şey şirketin büyüklüğü. Toplam varlıklar kalemi iki bin yirmi dört sonunda elli beş milyar T L iken dokuz ay gibi kısa bir sürede e, yaklaşık yetmiş dört milyar T L'ye fırlamış.
Evet, bu çok ciddi bir artış.
Neredeyse on dokuz milyar liralık bir artış bu. Bir şirket dokuz ayda bu kadar nasıl büyüyebilir? Nereden geliyor bu büyüme?
Bu büyümenin iki tane ana motoru var ve ikisi de bize şirketin operasyonlarının ne kadar hızlandığına dair e, önemli ipuçları veriyor. İlk motor stoklar.
Stoklar?
Rakamlara baktığımızda stokların neredeyse ikiye katlandığını görüyoruz. on iki nokta dört milyar liradan yirmi nokta üç milyar liraya çıkmış. Şimdi bu ilk bakışta çift yönlü okunabilir bir şey.
Nasıl yani? Stokların artması her zaman iyi bir şey değil midir? Hani daha fazla mal, daha fazla satış potansiyeli demek değil mi?
Genellikle evet ama bir de madalyonun diğer yüzü var. Stok artışı ya gelecekteki çok büyük siparişlere bir hazırlık yapıldığını gösterir ki bu olumlu senaryodur, ya da ham madde fiyatlarındaki artış beklentisiyle stratejik alımlar yapıldığını gösterir.
Hı hı.
Bu da iyi. Ancak bir de mallar elimizde kaldı satamıyoruz riski vardır.
Evet, doğru. Bu yüzden tek başına stok artışına bakmak yanıltıcı olabilir.
İşte tam bu noktada ikinci motor devreye giriyor. Ticari alacaklar. Yani şirketin müşterilerinden alacağı paralar.
Aynen öyle. Bu kalem de beş nokta üç milyar liradan sekiz nokta sekiz milyar liraya yükselmiş. Bu bize ne söylüyor? Satışlar gerçekten de artıyor. Stoklar depoda beklemek için değil, satıldığı için artıyor.
Anladım. Yani bu iki kalemi birlikte okuduğumuzda stok artışının bir riskten çok artan talebe bir hazırlık olduğunu anlıyoruz. Peki bu on dokuz milyar liralık devasa varlık artışı nasıl finanse edilmiş? Şirket bunun için bankalardan büyük borçlar mı aldı, yoksa bu büyümeyi kendi kaynaklarıyla mı yarattı? İşte burası hikayenin en ilginç düğümlerinden biri. Cevap, ikisi de var ama borçlanma tarafında çok zekice bir detay gizli. Toplam kaynaklar içinde en dikkat çekici artış, şirketin bir yıl içinde ödemesi gereken borçlarını gösteren e, kısa vadeli yükümlülüklerde. Bu kalem on dokuz milyar liradan otuz milyar liraya çıkmış. Ciddi bir artış.
Evet, ama bu borcun niteliği çok önemli. Bu artışın en büyük kalemi müşteri sözleşmelerinden yükümlülükler. Bu kalem iki milyar liradan altı nokta iki milyar liraya, yani üç katına fırlamış.
Müşteri sözleşmelerinden yükümlülükler. Bu kulağa banka borcu gibi gelmiyor. Nedir bu teknik terimin arkasındaki şey?
Aslında bu bir şirketin sahip olabileceği en tatlı borç türlerinden biri.
Tatlı borç. Evet. Anlamı şu, şirket müşterilerinden gelecekte teslim edeceği ürünler için dört milyar liradan fazla avans almış. Yani ön ödeme.
Ha.
Bir restoranın yemekleri servis etmeden aylar önce hediye kartı satarak para toplaması gibi düşünebilirsiniz. Kasaya para giriyor ama karşılığında henüz bir maliyet oluşmamış.
Yani Borusan büyümesini finanse etmek için faizle bankadan borç almak yerine aslında müşterilerinin kendi parasıyla fonlanıyor. Bu müşterilerin şirkete sen yeter ki üret, paran bizde hazır dediği anlamına geliyor.
Kesinlikle.
Bu şirketin pazar gücü ve müşterilerinin ona duyduğu güven hakkında standart bir bilançodan çok daha fazlasını söylüyor. Zamanda bu borç artışının yanında şirketin öz kaynakları, yani hissedarların parası da otuz milyar liradan otuz yedi milyar liraya yükselerek sağlam bir artış göstermiş. Yani büyüme hem müşterilerin güveniyle hem de şirketin kendi değerindeki artışla dengeli bir şekilde desteklenmiş. Tamam, bilançodaki hikaye netleşti. Şirket büyümüş, hem de bunu piyasadaki güçlü konumunu kullanarak çok akıllıca finanse etmiş. Ama daha büyük bir şirket olmak her zaman daha karlı bir şirket olmak anlamına gelmez. Soruşturmamızın ana sorusuna dönelim. Bu büyüme günün sonunda para kazandırdı mı? Kar ve zarar tablosu bize bu dokuz aylık performans hakkında ne anlatıyor? Bilanço hikayenin ne kadar büyüdüğü ise kar ve zarar tablosu bu büyümenin ne kadar verimli olduğu kısmını anlatıyor ve sonuçlar eee, oldukça çarpıcı.
Önce satışlara bakalım. Hasılat geçen yılın aynı dönemine göre kırk üç milyar liradan elli milyar liraya yükselmiş.
yüzde on dokuzluk bir artış, sağlıklı görünüyor. Evet, sağlıklı bir artış. Ama asıl önemli olan detay şu, brüt kar, yani satılan malın maliyetini düştükten sonra kalan kar, üç nokta üç milyar liradan dört nokta altı milyar liraya çıkmış. Bu satışlardan çok daha hızlı bir artış demek. Bu aradaki fark neden önemli? Yani brüt karın satışlardan daha hızlı artması bize neyi ifade ediyor?
Bu, şirketin karlılığını yani marjlarını iyileştirdiğini gösteriyor. Sattığı her bir borudan geçen yıla göre daha fazla para kazanıyor. Bu ya maliyetlerine daha iyi kontrol ettiği ya da ürünlerini daha yüksek fiyata satabildiği anlamına gelir.
İki durumda da iyi bir haber. İkisi de operasyonel başarının bir işareti. Ve işte bu başarı bizi ana hikayeye getiriyor. Şirket iki bin yirmi dört yılını iki yüz yirmi altı milyon liralık bir zararla kapatmıştı. iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında ise bu zarardan çıkıp tam bir nokta beş milyar lira net kâra geçmiş. İnanılmaz.
Bu finansal tablolarda her zaman göremeyeceğimiz keskinlikte bir U dönüşü.
Zarardan bir buçuk milyar lira kâra geçiş. Bu gerçekten de soruşturmamızın merkezindeki gizem. Peki kağıt üzerinde görünen bu kâr ne kadar gerçek? Bazen biliyorsunuz şirketler satış yapar, kâr yazar ama parayı tahsil edemez ve nakit sıkıntısına düşer.
Evet, en kritik konu bu.
Gerçeklik kontrolü için paranın izini sürmemiz gerekiyor. Nakit akış tablosuna bakalım. O bir buçuk milyar liralık kâr şirketin kasasına gerçekten girmiş mi?
Burası belki de tüm raporun en net ve en olumlu kısmı. Sizin de dediğiniz gibi nakit kraldır. Ve bu tablo bize kralın tahtında ne kadar sağlam oturduğunu gösteriyor. Özellikle işletme faaliyetlerinden gelen nakit kalemine odaklanalım.
Yani ana işinden gelen para.
Aynen, boru üretip satmaktan ne kadar nakit yaratmış. Geçen yılın aynı döneminde şirket, ana faaliyetlerinden bir nokta dokuz milyar lira nakit çıkışı yaşamış.
Para kaybetmiş yani para yakmış, evet. Bu yıl ise tam tersi bir durum var. Kasaya net olarak tam dört nokta dokuz milyar lira nakit girişi olmuş. Bu inanılmaz bir fark. Eksi bir nokta dokuz milyardan artı dört nokta dokuz milyara. Bu neredeyse yedi milyar liralık bir iyileşme demek.
Devasa bir iyileşme.
Bu şirketin nakit yaratma kabiliyetinin temelden değiştiği anlamına geliyor. Kağıt üzerindeki kar sadece gerçek olmakla kalmamış, katlanarak kasaya girmiş. Peki bu gelen dört nokta dokuz milyar lira nakitle ne yapmışlar? Bu kadar parayı nereye harcamışlar?
Bu soru yönetimin önceliklerini anlamak için çok önemli. Tabloya göre bu nakdin bir kısmıyla taarruz, bir kısmıyla da savunma yapmışlar diyebiliriz.
Nasıl yani? Taarruz kısmı şu, yaklaşık bir nokta dokuz milyar liralık maddi ve maddi olmayan duran varlık alımı var. Yani yeni makine, teçhizat alıyorlar, kapasitelerini arttırıyorlar, geleceğe yatırım yapıyorlar, gaza basıyorlar. Evet.
Savunma kısmı ise şu, yaklaşık bir nokta sekiz milyar lirasını da finansman faaliyetlerinde kullanmışlar. Yani borç ödemişler. Yani hem büyümek için gaza basmışlar hem de frenlerinin sağlam olduğundan emin olmak için borçlarını azaltmışlar. Bu kendine güvenen bir yönetim stratejisi gibi duruyor.
Kesinlikle.
Peki tüm bu yatırımlar ve ödemelerden sonra kasada ne kalmış?
İşte en güzel kısmı da bu. Tüm bu harcamaları yaptıktan sonra bile dönemin başında iki nokta üç milyar lira olan toplam nakitleri dönem sonunda üç nokta beş milyar liraya yükselmiş. Bu da şirketin likiditesinin, yani ani nakit ihtiyaçlarını karşılama gücünün ne kadar kuvvetlendiğinin en somut kanıtı. Harika. Soruşturmada şu ana kadar elde ettiğimiz kanıtlar çok tutarlı. Bilanço büyüyor, şirket zarardan kâra geçmiş ve en önemlisi kasası nakitle dolup taşıyor. Hikaye çok olumlu görünüyor ama ben her zaman en önemli detayların dipnotlarda, yani o küçük yazılarda saklı olduğuna inanırım.
Doğru, şeytan ayrıntıda gizlidir.
Raporun o sıkıcı görünen son sayfalarında bu büyük resmi değiştirebilecek veya daha da netleştirecek ne gibi sırlar var? Dipnotlar gerçekten de hikayenin gizli kahramanlarıdır. Burada bize üç kritik bilgi veriyorlar. Birincisi, not birde şirketin küresel ayak izini görüyoruz. Bu operasyon sadece Türkiye ile sınırlı değil. A B D, İtalya, Almanya, Romanya gibi birçok ülkede bağlı ortaklıkları var.
Küresel bir oyuncu yani.
Evet ve bu bize döviz kurlarındaki dalgalanmaların şirketin kaderini ne kadar derinden etkileyebileceğini hatırlatıyor.
Anladım. İkinci kritik nokta ne?
İkincisi, not iki nokta ikide karşımıza çıkıyor. Fonksiyonel para birimi. Şirket raporlarını bize Türk lirası olarak sunsa da ana operasyonlarını ve muhasebe hesaplamalarını e, A B D doları üzerinden yapıyor. Bu çok önemli bir detay.
Evet, bu dolar T L kurundaki her kuruşluk değişimin bilançodaki ve kârdaki milyarlarca liralık rakamları devasa şekilde etkileyebileceği anlamına geliyor. Rakamlara bakarken bu dolar filtresini aklımızda tutmalıyız. Yani şirketin performansı sadece ne kadar boru sattığına değil, aynı zamanda küresel piyasalardaki doların seyrine de çok bağlı. Peki üçüncü ve son ipucu ne?
Üçüncü ve belki de bu dönemdeki büyük değişimi açıklayan en önemli dipnot, not on üçte. Yılın başında, Ocak iki bin yirmi beşte şirket B N B Holding A Ş ile bir birleşme yaşamış.
Bu, bilançodaki bazı devasa sıçramaları açıklamada kilit rol oynuyor.
Haha, işte bu yapbozun eksik parçası olabilir. Yani en başta konuştuğumuz o on dokuz milyar liralık inanılmaz varlık artışının bir kısmı şirketin kendi operasyonlarından gelen organik büyüme değil, bu birleşme operasyonundan gelen inorganik bir sıçrama.
Aynen öyle.
Bu detay hikayenin tamamını anlamak için çok kritik.
Kesinlikle. Bu birleşme hem bilançoyu hem de belki karlılığı etkileyen stratejik bir hamle. Büyümenin bir kısmının bu büyük satın almadan geldiğini bilmek, tabloyu daha doğru okumamızı sağlıyor.
Peki, tüm bu ipuçlarını, tabloları ve dipnotları masaya yatırdığımızda soruşturmamızın sonucuna geliyoruz. O büyük gizemi çözdük mü? Borusan boru zarardan kâra nasıl geçti? Özetleyecek olursak bu geri dönüşün arkasındaki hikaye ne?
Toparlayacak olursak, bu rakamlar bize çok katmanlı bir başarı hikayesi anlatıyor. Birincisi, şirket hem organik olarak hem de stratejik bir birleşmeyle güçlü bir şekilde büyümüş.
Tamam.
İkincisi, bu büyümeyi finanse ederken müşterilerinden aldığı milyarlarca liralık avansları kullanarak çok akıllıca bir finansman modeli uygulamış. Bu da piyasadaki gücünü ve itibarını gösteriyor.
Evet.
Üçüncüsü, artan satışlarla birlikte karlılık marjlarını da iyileştirerek zarardan rekor bir kâra geçmiş. Ve son olarak en önemlisi bu kârı sadece kağıt üzerinde bırakmayıp kasasına güçlü bir nakit girişi sağlamış. Bu nakitle de hem geleceğe yatırım yapmış hem de borçlarını azaltmış.
Kısacası tüm cephelerde başarılı bir operasyon yürütülmüş gibi görünüyor. Peki her şey bu kadar parlak mı? Bu hikayenin bir de aması var mıdır? Elbette var. Rakamlar şu an için çok olumlu bir tablo çiziyor. Ancak bu hızlı büyüme ve alınan devasa siparişler madalyonun diğer yüzünü de beraberinde getirir. Operasyonel baskı.
Hmm, o bilançoda gördüğümüz ve müşteri sözleşmelerinden yükümlülükler dediğimiz altı nokta iki milyar liralık kalem aslında şirketin omuzlarında taşıdığı altı nokta iki milyar liralık bir sözdür.
Doğru.
Müşterilerden alınan her kuruş avans, zamanında ve kaliteli üretim yapma zorunluluğu demektir. Bu yüzden sizin de üzerinde düşünebileceğiniz asıl soru belki de şudur. Borusan bu etkileyici ivmeyi sürdürüp birleşmenin getirdiği entegrasyon zorluklarını ve rekor seviyedeki siparişlerin yarattığı bu muazzam üretim baskısını başarıyla yönetebilecek mi?
Evet, asıl mesele bu. Bu hızlı büyüme kalite veya teslimat sürelerinde aksaklıklara yol açacak mı? Gelecek dönem raporları, şirketin bu stresi ne kadar iyi yönettiğini ve bu parlak başlangıcın kalıcı bir başarıya dönüşüp dönüşmediğini bize gösterecek. Asıl hikaye belki de şimdi başlıyor.